Her şey Ekim ayında öğrenci, öğretmen ve velilerimizle bir çağrıda buluşmamızla başladı. Bu çalışmanın adı ne olsun? Gelen beş yüz yetmiş sekiz güzel öneri bizlere ilham verdi. Bir araya gelen komisyonumuz uzun uzun düşündü ve sonunda o ismi seçti. Türkçe Çalayım Sazımı, Türkçe Söyleyeyim Sözümü. Çalışmamızın her adımını daha iyi planlayabilmek için komisyon üyelerimizle toplantılar düzenledik, fikirler paylaştık, öneriler aldık. Hep birlikte bu süreci nasıl daha verimli kılabileceğimizi konuştuk ve yerel eylem planlarımızı hazırladık. Ardından projenin ruhunu tüm eğitim ailemize anlatmak için tüm öğretmenlerimizin katıldığı ve iki gün boyunca süren geniş kapsamlı bir bilgilendirme toplantısı düzenledik. Bilgilendirme toplantılarımızın ardından çalışmamızın ilk adımları atıldı ve tüm okullarımızda panolarımız oluşturuldu. Her pano bir sınıfın, bir okulun Türkçemize olan sevgisini yansıttı. Bu yolculuğun en küçük yürekleri, okul öncesi öğrencilerimiz projemize coşkuyla katıldı. Yöresel kültürümüzü tanımak ve yaşatmak amacıyla Ermenek'e özgü bir lezzet olan batırma yaptılar. Ermenek ağzına uygun kelimelerle eğlenceli kelime oyunları oynadılar. Hem eğlendiler hem de ana dillerine kulak verdiler. İlkokul ve ortaokul öğrencilerimiz Türkçemizin zenginliğini yaratıcılıklarıyla birleştirdiler. Atasözü ve deyimlerimizle ilgili resimler yaptılar, mizah dolu karikatürler çizdiler, üç boyutlu maketler tasarladılar. Bu özgün çalışmaları okul koridorlarında sergilendi. Koridorlarımız birer sergi alanına dönüştü. Her köşesinde bir deyim can buldu, her duvarda bir atasözü dile geldi. Öğrencilerimiz Türkçenin görsel gücünü bize bir kez daha hatırlattı. Her ortaokulumuzda büyük bir heyecanla Tekerle Tekerleyebilirsen adlı tekerleme yarışması düzenlendi. Öğrencilerimiz hızlı düşünmenin ve doğru telaffuzun keyfini yaşarken Türkçemizin ses zenginliğine hayran kaldılar.
Bu yoğurdu sarımsaklasak da mı saklasak, sarımsakla mı sakla mı saklasak?
Kerkükle keklikler kesmike dadanmışlar. Kerküklüler de Kesmik'teki kekliklerin etine dadanmışlar.
İlkokul ve ortaokul öğrencilerimiz arasında düzenlediğimiz İstiklal Marşı'nı Güzel Okuma Yarışması'nda öğrencilerimiz sadece bir marşı okumadı. Bir milletin onurunu, bağımsızlığını ve diline olan bağlılığını yürekten seslendirdiler. Her kıtada bir duruş, her mısrada bir anlam vardı ve her ses Türkçenin güzelliğini bir kez daha duyurdu bizlere.
Lise öğrencilerimiz arasında düzenlediğimiz Asım'ın Nesli Akif'e Anlatıyor adlı Mehmet Akif Ersoy şiirlerini güzel okuma yarışması ile gençlerimiz milli şairimizin dizelerinde buldu kendini. Okunan her şiir Akif'in sesini bugüne taşıdı. Elbette sadece sözlerle değil, hareketle de bir aradaydık. Projemiz kapsamında düzenlediğimiz spor şenliğimiz, dayanışmanın, takım ruhunun ve coşkunun en güzel örneklerinden biri oldu. Öğrencilerimiz dostça yarıştılar, birlikte eğlendiler. Sadece bedenler değil, gönüller de hareketlendi. Çünkü biz biliyoruz ki birlik duygusu yalnızca sözle değil, ortak bir heyecanla da büyür. İlkokul öğrencilerimiz arasında düzenlediğimiz Minik Kalpler, Güçlü Kalemler isimli hikaye yazma yarışmasıyla minicik ellerden çıkan hikayeler büyük bir içtenlik ve hayal gücüyle kaleme alındı. Bazı hikayelerde sevgi vardı, bazılarında umut. Ama hepsinde güçlü bir Türkçe, temiz bir anlatım ve kocaman bir yürek vardı. Ortaokul düzeyinde düzenlediğimiz Karamanoğlu Mehmet Bey ve Türkçemiz konulu şiir yarışmasıyla öğrencilerimiz kalemlerini tarih bilinciyle buluşturdu. Her dizede hem geçmişe bir vefa hem de ana dilimize duyulan derin bir sevgi vardı. Bu şiirlerde Türkçe'ye sahip çıkan bir milletin izleri, geleceğe umutla bakan gençlerin sesi yankılandı. Kimi dizeler geçmişi anlattı, kimi geleceğe Türkçe ile seslendi. Dilimizin Zenginlikleri konulu kısa oyun yazma ve sergileme yarışması ile öğrencilerimiz kendi yazdıkları oyunları sahneye taşıdı. Dil, duygu ve düşünce sanatla buluştu. Oyunlarda hem günlük hayattan kesitler hem de toplumsal mesajlar vardı. Bu sahnelerde genç kalemlerin ve oyuncuların Türkçe ile kurduğu bağ seyirciye gururla ve umutla yansıdı.
Ben sizlere teşekkür ediyorum.
Kültürümüzün sesini taşıyan Türkülerin İzinde adlı altyapı müziğiyle türkü söyleme yarışmasında öğrencilerimiz yöresel ezgiler eşliğinde türkülerimizi seslendirdiler. Her notada geçmişin izini, her sözde Türkçenin güzelliğini yaşattılar. Bu etkinlikte ses değil, duygu ve gelenek yankılandı. Kültürümüz gençlerin sesiyle yeniden hayat buldu. Ve bu güzel yolculuğun sonunda öğrencilerimizin emeğini ölümsüzleştirmek istedik. Minik Kalpler Güçlü Kalemler hikayelerini, Karamanoğlu Mehmet Bey ve Türkçemiz şiirlerini ve dilimizin zenginlikleri konulu kısa oyunları bir araya getirdik. Ortaya her sayfasında duygu, anlam ve emek barındıran kıymetli bir eser çıktı. Projemizin kitabı artık bizimle. Bu kitap sadece bir ürün değil, geleceğe bırakılmış bir kültür mirası, Türkçe'ye duyulan sevginin yazılı halidir. Bugün burada sadece projemizdeki anların bir kesitini yansıtabildik. Çünkü aslında her an, her etkinlik, her katkı çok daha derin bir anlam taşıyor. Projede emeği geçen okul idarecilerimize, öğretmenlerimize, öğrencilerimize ve bizlere bu çalışmada her türlü desteği veren Sayın Kaymakamımız Fatih Erdoğan'a yürekten teşekkür ederiz. Sizlerin desteğiyle Türkçemize olan sevgimizi daha da büyüttük. Birlikte Türkçeyi daha da ileri taşıyacağız.